Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci gün Akbük'ten şimdi yola çıktık. Buralarda marketler çok pahalı. O yüzden bir şeyler almadık. Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Bir tane market bulup alışveriş yapmamız gerekiyor. Çünkü yiyecek pek bir şeyimiz yok. Güzel yattık. Dün iyiydi. Hava serindi gece. Güzel geçti. Ama hamlık var üzerimizde. Her yerimiz <laughs> ağrıyor tabii. Birkaç güne geçer. Buradan Akyaka yirmi dört kilometre gösteriyor. Akyaka'ya gidip bisikletçi bulup ilk önce arka tekerimi göstereceğim. Gökten da bisikletiyle ilgili birkaç problemi var, onları gösterecek. Hallettikten sonra yine devam et, gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Şu an saat yediyi on altı geçiyor. Güzel bir saatte çıktık. Soğuk su çok güzel olur.
Vallahi çok iyi olur abi ya.
Var mı soğuk suyu?
Var var. Sultan. Buna bir su kat. Gitsin arkadaşlar.
Dur bakayım. Nasılsın amca?
İyi kardeş. Su katalım buna.
Selamünaleyküm abi.
Şimdi niye derim biliyor musun?
Heh.
Şundan, o sudan katın üstüne.
Tamam. Ondan mı katayım?
Ha, al bakayım. Demek İstanbul'da ha. Bundan iki sene önce İstanbul şeydeydik.
Vallahi.
Körfez'de. Kat bakalım bayım.
Körfez.
Niye yandan geliyorsunuz Allah izin verirse?
Muğla Milas'tan çıktık yola.
Oo, bugün mü çıktınız?
Dün.
Ee, yeter iyi.
Dün teker patladı.
Abo.
Teker patlayınca Akbük'e kadar gelebildik.
Soğusun biraz. Buna da katalım, buna da katalım.
Tamam.
Ar için.
Adın ne amca?
Paşa benim ismim.
Paşa.
Esas adım Paşa.
Hı.
Biz de Antalyalıyız.
Antalya. Oo güzel.
De bugün işte burayı aldık biz de.
Burada mı yaşıyorsunuz? Şurayı mı?
E, hep e, yo gitti onunla o eskidenim ya.
Karşıyı. Orası yangın ekibi yazıyor mu? He, gitti eskiden de.
Okulmuş bu.
He.
Ondan sonra ihaleye girdik aldık.
He.
Biraz soğusun değil mi?
Soğusun amca. Burada.
Otur lan gel oturun biraz.
Gel gel. <laughs>
Gel kardeş gel. Otur yeğenim otur. Atıver masanın üstüne otur.
Anlattım amca.
Otur kardeş otur.
Burayı dün mü aldınız siz?
Yok yok çok oldu lan.
Çok mu oldu? Çok güzel görünüyor ama amca.
Çok güzel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yaptıracak güzel oraları.
Vallahi güzel görünüyor.
Gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Otur kardeşim. Hoş geldin yeğenim.
Hoş bulduk.
Aa, çok güzel soğuk ha.
İçin kardeşim için.
Ah.
Sıcakta var ya.
Dünyada su bir hayır, yol iki.
Vallahi sağ ol paşa amca.
Ne demek?
Antalya'nın neresindensin abi?
Yerim bizim kök Akseki de e, Serik de ita şey diyor.
He, Akseki.
Yerim iç.
Ben
Serik'te evlerimiz, Serik'e falan yolun düştüğümüz gelin.
Hı. Biz burada Türkiye turundayız amca. Biz böyle Türkiye'yi Akdeniz, Doğu, Güneydoğu, Doğu Anadolu, Karadeniz gideceğiz.
A, he. Gidiyoruz.
Bir sene sürer.
Evet.
Bisikletle.
Şimdi bunu tur ediyorsunuz.
Hı hı.
Çıkar ne oluyor mesela?
YouTube'a yüklüyorum ben. Video yüklüyorum YouTube'a.
Ha.
Hı, oradan öyle.
Evet yeğenim.
Hı.
hem de spor yapıyorsun.
Tabii.
Hem de
Aynen. Geçen bir kızımız geldiydi. Fransalıymış bu.
bisikletle.
Yok. Böyle dağları geziyorum dedi.
He.
Ee, İstanbul Üsküdar'da kalıyorum dedi. Yağmur yağıyor. Şur, he, şurada oturuyor.
Fransız mı? Türkçeyi öğrenmiş ha.
Gel bakayım kızım burada. Ne arıyorsun böyle böyle. Bir de yağmur yağdı. İki gün salmadım.
<laughs>
Oğlan paşamca dedi sen ne kadar iyi insansınız.
He, burada mı kaldı?
Gelin falan hep. Sultan. Çay var mı? Kızdırdı içsin de. Onu kapat.
Paşa amca ellerinden öperiz.
Hadi kardeş. Sağ olun. Teşekkür. El, Allah işinizi rast getirsin.
Kendine iyi bak amca.
Abi sağ olasın. Teşekkür ederiz her şey için.
Hadi kardeş ne demek? Hadi.
Allah'a emanet.
Hadi siz de kendinize iyi bakın.
Hadi Allah'a emanet.
Biraz yesene. Enerji.
Enerji.
altı kilometre kalmış.
Bir şey mi?
Burası Akyaka mı?
Lan değil abi.
Bura değil değil mi?
Ama güzel.
Yol üzerinde böyle bir yer gördük. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten suyun rengi, atmosfer inanılmaz güzel buralar ya. Muğla var ya, bence dünyanın en güzel yeri olabilir.
Antalya'dan daha güzel geliyor bana.
Bence de bayağı iyi çünkü. Yani şu gördüğümüz koylar falan var ya, ultra düzeyde güzel yani. Şu an Akyaka'nın merkezindeyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle publar falan var. Tam bir turistik nokta. Az ileride de Azmak Nehri var. Bisikletleri Azmak Nehri'nin oradaki otoparka bıraktık. Şurada bir tane market bulduk. Oradan alışveriş yaptık hemen. Azmak Nehri'nin yanındayım. O kadar güzel ki şu nehir. Bayağı güzel ve buz gibi. İnsanlar şurada oturuyor işte. Nehre karşı takılıyor falan. Burada çadır kurmak yasak. Çok turistik nokta olduğu için izin vermiyorlar. Şurada hediye satılan yerler var. Dondurma satılıyor. Güzel ya. Tatlı bir yer. Ama çok kalabalık. Çok fazla kalabalık. Su bu arada temiz görünüyor. Çok kirli değil yani. Suyun üzerindekiler de sazlıklardan gelen yapraklar. Ya suyu kirletmemeleri ilginç. Ben buraya yıllar yıllar önce geldim. Böyleydi. Hala böyle. Çok bir şey değişmemiş aslında. Güzel. Şu köprüden karşıya geçiliyor. Ben üniversitedeyken geldiğimde buraya bu köprüden geçip Deniz'le birlikte gelmiştik buraya otostopla. Köprüden karşıya geçip sazlığın arkasında bir yere çadır kurmuştuk. Gece böyle kimse görmeden. <laughs> Belki bulursam o yeri yine aynı yere atabilirim kampı. Bayağı iyi bir yerdi. Dur bakalım bir gidelim. Azmak Nehri'nde tur yapmak yüz elli lira. Biraz önce geçerken şurada gördüm ama kaç dakika sürüyor hiç bilmiyorum. Yani bence ortalama kırk dakika falan sürüyordur. Biz çadırı şu ileriye kurmuştuk ya gece. Çadır kurmak yasaktır tabelasını da asmışlar. Dostlar bakın burada bu nehir, nehirle ilgili bir bilgi var. Eski tarihte kadınlar çamaşır yıkadığı için bu ismi almış. Kadın azmağı olarak geçiyormuş burası. Geldiği yer belli olmayan veya yer altından çıkan azgın su anlamına gelmekteymiş. Yaklaşık bin sekiz yüz metre uzunluğunda olup yer yer on metreye kadar olan derinlikler mevcutmuş. Suyun sıcaklığı ise sekiz ile on derece arasında. Vay be. Geldiği yer belli olmayan azmak kayıp su. Eskiden kadınlar burada çamaşırlarını yıkıyorlarmış. Bunu daha önce görmemiştim. Güzel bir bilgi.
Çok iyi. Azmak Nehri'nde suya girdim. Aşırı güzel. Buz gibi. Bak çocuk ölüyor orada Gökten. Ne oldu? Sen, oğlum hastaneye falan mı gitsin acaba?
Abi valla bilmiyorum, kötüyüm ya. Vücudum iflas ediyormuş gibi hissediyorum.
Oha. Allah Allah. Su o kadar iyi ki mükemmel ötesi bir soğukluk var. Ah, çok iyi geldi.
Arkadaşına güle güle desene. Abi görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Var mı bir istek?
Oğlum.
Gene haberleşiriz, yazarım ben sana.
Tamam, adamın dibisin, öpüyorum seni.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bakayım bisikletine.
Gidişime bak bakayım.
Gidişim suskun olmamıştı ama dönüşüm de sessiz olmayacak.
<laughs> Hadi bay bay. Arkadaşlar, Gökten arkadaşım adadan elendi. Yola tek devam ediyorum. Dostlar, şu an Köyceğiz'e yirmi kilometre uzaklıktayım. Yol üzerinde bir köy, köy evi gördüm. Artık geç olduğu için mecbur çadır kurmam gerekiyor. Rica ettim buradaki insanlara. Sağ olsunlar, okey dediler. Bahçemize çadırı kurabilirsin dediler. Buraya kuracağım çadırı. Bu gece burada konaklayacağım. Bu arada Göktan'la, yol arkadaşımla, e, yolları ayırdık. O eve döndü. Daha fazla dayanamadı. İki gün boyunca çok fazla efor sarf ettiğini ve yorulduğunu söyledi. O yüzden dönmek zorunda kaldı. Yola tek devam edeceğim. Zaten ben tek çıkmıştım. O ben de katılabilir miyim demişti. Sonra işte denedi ve, e, yoruldu. Belki daha sonra tekrardan katılır. Bilemiyorum artık orasını. Ben buradan devam edeceğim. Akyaka merkezden çıktım. Bir on beş kilometre devam ettim. İşte burayı buldum. Burada bu gece konaklayacağım. Az ileride market var. Ne bileyim, güvenli alan burası. İyi oldu yani. Zaten yola da şuradan şöyle çıkar, bu bahçeden çıkıp devam edeceğim. İyi oldu yani, böyle köyün içine girmedim, uzaklara gitmedim. Burada çocuklar da çok iyi çıktı. İki tane çocuk su getirdi bana, al abi iç falan diye.
Telefonumu da şarj ettim. Bütün her şeyi şarj edeceğim. Böyle bir yere ihtiyacım vardı. İyi oldu. Dostlar şimdi domates salata ve ton balığı almıştım. Bir tanesini şimdi yiyeceğim. Diğer bir tane kalan bir taneyi de sabah yiyeceğim. Şöyle. Bir tane de ekmek aldım. Bakalım. Şu suyla da bunları yıkayacağım. Şöyle iyice bir suyu dökelim. Hmm, mis gibi. Okey. Bir adet bıçağımız var. Bu bıçakla ekmeği iyice güzelce kesiyoruz arkadaşlar. Ee, bıçak çok iyi kesiyormuş bu arada. Yeni aldım bu bıçağı. İlk kez kullanıyorum. Bayağı iyi kesiyor. Bir, bir tane bıçağım vardı. Onu Gürcistan'da üstümde taşıdığım için polisler almıştı. Bu kez üstümde taşımıyorum. Çantada taşıyorum. Aslında üstümde unuttum yani. Ben normalde üstümde taşımam, sevmem. Kamptan dönerken üstümde kalmış işte. Gürcistan'da üstünüzde kamp bıçağı da olsa taşımayın arkadaşlar. Çünkü cezası çok büyük. Ben ödemedim gerçi cezasını. Bir kere daha yaparsam o zaman ödeyeceğim falan dediler bana. Ben de okey. Bir hakkım vardı, onu da kullanmışım yani. <laughs> Bir adet domatesimizi kestik. Güzelce. Sonra bir adet salata keseceğiz. Ah, teşekkür ederim.
İstersen tuz var bizde.
Tuz bende de var. Teşekkür ederim. Bunlar bir farklı konuşuyor. İki tane tab- tabak getirmişler. Baksanıza ne kadar iyi insanlar. Elim var ya çok fena yağlandı. Neyse. Dibini dibine kadar böyle sıyıracağız bunu, tamam mı? Sünnettir, sünnet. Ben bunu bir afiyetle yiyeyim. Sonra çadırı kuracağım.
Sonra bilmiyorum ne yapacağım. Yatarım herhalde. Uykum da yok gerçi ama.